Arkadaşlar bugün hemen oynayacağız. Hemen videoya geçelim hızlı hızlı. Konuşmayayım hızlı hızlı bık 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 bık. Hemen atlayalım masaya arkadaşlar. Belli attık. Arkadaşlar tam üç saniye sonra üç saniye içinde video bitecek. Çünkü arkadaşlar benim canım istiyor. İkisi bu arada sakinmiş yayınlanacak. O yüzden vazgeçeceğim çünkü sesimiz sıkıldı. O yüzden ayağı çekilemeyeceğiz. Ama Afrika'dan çekebiliriz. Arkadaşlar siz daha biliyor bak. Ne biliyorum bu oyunu yükleyin bilgisayarınıza. Roblox'a. Açıklama linkini de bırakacağım. Ee, bırakamazsam siz izleyin. Ha izleyin. E nerede izliyorsunuz? Kaçamam. Kaçıyorum. Bütün hayatıma. Evet arkadaşlar ne yapsa? Burada bu zırhın sadece belirli bir zırh acılar. Hemen Artık bu arada Minecraft rekoru gelecek. Eğer bu video beş bin like gelirse. Ya üç like gelirse. Eğer şey olursa şeyi yapacağım. Minecraft çözüm rekor rekorunu kuracağım. Hani bu sende. O yüzden burada üç like bekliyoruz. üç. üç like bekliyoruz. Bu arada yüzümü gösteren hiç görmediniz. Burası da var. Bakın yüzüm gördünüz. Hemen hızlı hızlı atlayalım masa. Bak ölürsem atlayacağım var. Konuşacağım. Gel lan biraz. Hemen hızlı. Allah Allah Allah. Aklınızda siz burada biliyorsunuz. Atlama dersiniz onunla iki yazın. Güzel yapacağım. Bilmiyorum aslında. Hadi gel. Hadi gel. Her gir. Atladım. Bütün yapmaya beklemiştir. Atladım. Üç. Dur alacağım. Arkadaşlar burada sakinmiş yan yanacak. Ama şuraya hiç gelemiyorum. Orada kasa geldim. Bu hemen gitti. Arkadaşlar fark ettim. Sizi orada atlayabilirim. Ama tek başıma atlayamam.
Bak. Ölüyormuş. Görüyor musunuz? Gerçekten ölüyordum. Gördünüz mü? Böyle arkadaşlar en tepeye çıkacağız. Tam sokaklara çıkıp hemen gelelim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Bum. Geberdik. Mutlu, neşeli, hep. Ulan daha üstü. Evet arkadaşlar. Yolun ortasındayız. Lan lan. Evet ki. Lan! Arkadaşlar böyle her şey inanmayın. Bakın ben geliyorum. Ölmeyin lan. Bak geberdik. Arkadaşlar bu, bu oyun videolarından daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya elli bin like gelsin. Gel gelmesini istemiyorsanız daha fazla video gelmez. Ama göre arkadaşlar. Akşamda akşam saat bilmem kaçta işte Kikfotoşki yayınlanıyor. Şöyle Kikfotoşki bakın. Yani çok güzel bir film. Kikfotoşki. Aksiyonlu, güzel, heyecanlı bir film. Bu adam saf ya. Ne Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz yükleyin hemen Roblox'u ve ben oynuyorum. Bu arada ben telefonumdan çekiyorum. Yani fazla yani farklı günlerde canlı yayında olmayacağım. Evet, olmayacağım. Biraz sonra. Neden olmayacağım? Çünkü canlı yayın yok bizim. Yani sadece Brawl Stars'ı ve Roblox'ta Brawl Stars'ta çekiliş yapabiliriz. Brawl Stars'ta ağaca ağaçtan olabilir. Allah! Uf, arkadaşlar söylüyor. Dur. Gel gel bakın. Hakikaten portal. Sonra mı gideceğim? Küçüsünü alsak giderim. Eğer tepene çıkacağım. Hadi gidelim hızlıca. Hadi gidip geliyorum. Arkadaşlar öldüm. Gel tabii beni çıkarlara aksın. Bakın kalk neler yapacağım. Böyle girişini göstereyim size. Teşekkür ederim. Orası şuraya giriyor ya. Bakın.
Arkadaşlar yani yavaştan videomuzu şunu göstereyim, sonra yavaştan videomuzun sonuna girelim diyeceğim. Şöyle girelim arkadaşlar. Bakın. Şimdi evet arkadaşlar, durun. Evet arkadaşlar. Lan ne çıkarım lan bunlar? Bak şuraya kaçıyor. Heh. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.